DİSKİ'den enerji nakil hatlarında bakım onarım çalışması. Diyarbakır Su ve Kanalizasyon İdaresi, DİSKİ Genel Müdürlüğü, Diyarbakır kent merkezine kesintisiz içme suyu sağlamak amacıyla enerji nakil hatlarında bakım ve onarım çalışması yaptı. DİSKİ Genel Müdürlüğü, kış ayları öncesi elektrik kesintilerinden kaynaklı oluşacak içme suyu kesintilerinin önüne geçmek için enerji nakil hatlarını elden geçirdi. Ekipler, Diyarbakır Merkez İçme Suyu Arıtma Tesisi ile pompa istasyonu arasındaki 20 yıllık enerji nakil hatlarında oluşabilecek arızaların önüne geçmek için çalışmalar gerçekleştirdi. Yüksek gerilim hattında çalışabilir sertifikası bulunan personel, 18 adet enerji nakil hattında tespit etti, kırılan ve çatlayan 25K2 izolatörleri değiştirdi. Oluşturulan iki ekip, 2 günlük 3 saatlik enerji kesintisinin ardından çalışmalarını tamamladı. DİSKİ Genel Müdürlüğü, enerji nakil hatlarında herhangi bir aksama yaşanmaması için çalışmalarını ihtiyaç duyulan alanlarda sürdürecek. Diyarbakır'da İkram Çeşmesi ile her gün 6.000 kişiye sıcak çorba ikramı. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi, kentin 8 noktasına kurduğu İkram Çeşmesi ile hafta içi her gün 6.000 kişiye ücretsiz çorba dağıtıyor. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi, sosyal belediyecilik anlayışla sürdürdüğü çalışmalar kapsamında kentteki hastanelerin önünde kurduğu İkram Çeşmesi ile vatandaşlara sıcak çorba ikram ediyor. Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığı, yemekhanesinde hijyenik bir ortamda sabah erken saatlerde yapılan çorbayı Dicle Üniversitesi Hastaneleri Polikliniği ve Onkoloji Hastanesi, Diyarbakır Gazi Yaşargil Eğitim ve Araştırma Hastanesi, Selahattin Eyyubi Devlet Hastanesi ile Kadın Doğum ve Çocuk Hastalıkları Hastanesi önünde kurulan İkram Çeşmesi ile hafta içi her gün vatandaşlara ulaştırıyor. Silvan, Ergani ve Bismil ilçelerinde de hastane önlerine İkram Çeşmesi kuran Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığı, hasta, hasta yakınları ve hastane personeline sıcak çorba ve ekmek veriyor. Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığı, hastanelerin önünde günlük 6.000 kişiye yaptığı ikramların yanı sıra dini günlerde ve hafta sonları Eğil Peygamber Kabirleri, Hazreti Süleyman Camii ve Ulu Camii'yi ziyaret eden vatandaşlara sıcak çorba ikramında bulunuyor. Büyükşehir Belediyesi, kış ayları boyunca İkram Çeşmesi'nden vatandaşlara sıcak çorba ikram etmeye devam edecek. Diyarbakır'da uyuşturucu tacirleri polisin hedefinde. Diyarbakır Polisi tarafından 21 Eylül tarihinde 1200 polisin katılımıyla başlatılan Narko Alan projesi kapsamında Bağlar ilçesindeki uygulamalarda 60 kişi tutuklanırken, haklarında yakalama kararı bulunan 105 kişi de yakalanarak işleme tabi tutuldu.
Diyarbakır İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şubesi'ne bağlı ekipler, özellikle Bağlar ilçesinde okul önleri ve çevresindeki park ile ara sokaklarda uyuşturucu tacirlerine yönelik ilçeyi huzura kavuşturacak Narko Alan projesi başlatmıştı. Uygulamalarda şüpheli olarak durdurulan otomobiller, bazı kişiler ve alınan istihbaratlar doğrultusunda yapılan aramalarda 51 ruhsatsız tabanca, 4 av tüfeği ve 15 kuru sıkı tabanca ele geçirildi. Uygulamalarda 80 kişiye de uyuşturucu madde ticaretinden işlem yapıldı. 720 kişi de uyuşturucu ele geçirildi. Gece ve gündüz 1200 polisin katılımıyla gerçekleşen uygulama Bağlar, Yenişehir, Sur ve Kayapınar ilçeleri başta olmak üzere 80 ayrı noktada yapıldı. Bağlar ilçesinde 60 kişi tutuklandı, haklarında yakalama kararı bulunan 105 kişi de yakalandı. Yakalanan şahıslar haklarında yasal işlem gerçekleştiren polis ekipleri, uygulamalarını aralıksız devam ediyor. Diyarbakır'ın güzellikleri gün yüzüne çıkıyor. Diyarbakır'ın doğa harikalarının gün yüzüne çıkarılması için başlatılan çalışmalar kapsamında Vali Münir Karaloğlu başkanlığındaki kalabalık bir heyet Çermik ilçesinde bulunan Yabanardı ve Şeyhandede şelaleleri arasında doğa yürüyüşü yapıldı. Yürüyüş sonrasında Çermik'te, Büyükşehir Belediyesi tarafından 29 milyon liraya mal olan 147 kilometre grup mahalle yollarının açılışı yapıldı. Diyarbakır Valisi Münir Karaloğlu, Çermik'te yenilenen 147 kilometrelik grup mahalle yolunun açılışını gerçekleştirdi. Vali Karaloğlu, Çermik ziyaretine çevre düzenlemesi Büyükşehir Belediyesi tarafından yapılacak Çermik Sanayi Sitesi'nde devam eden çalışmaları inceleyerek başladı. Karaloğlu, tarihi ve turistik açıdan önem arz eden ve tabiat parkı olması için çalışma yürütülen Yabanardı ile Şeyhandede şelaleleri arasında yapılan doğa yürüyüşüne katıldı. Çok sayıda doğa severin katılımıyla Yabanardı ile Şeyhandede şelaleleri arasındaki 4 kilometrelik parkurda yürüyen Karaloğlu, alanın tabiat parkı olması için çalışmalarda sona gelindiğini müjdeledi. Çermik'i tercihinden dolayı cezalandıranlar vardı. İlçede yapımı tamamlanan 147 kilometrelik kırsal mahalle yollarının açılış töreninde konuşan Vali Karaloğlu, kırsal mahallelerde 1200 kilometre asfalt hedefiyle yaptıkları çalışmaların devam ettiğini söyledi. Her ilçenin sorunlarını çözmek için yoğun çaba sarf ettiklerini belirten Karaloğlu, Çermik'i tercihinden dolayı cezalandıranlar vardı. Ama biz birikmiş sorunlarını çözme adına bu sene en çok asfalt yaptığımız ilçelerin başında Çermik geliyor. Çermik bunu hak etti ama sadece burada yol yapmıyoruz. Hemşehrilerimiz, kaymakamımız, belediye başkanımız, muhtarlarımız tarafından bize aktarılan Çermik'in her sorunuyla yakından ilgileniyoruz, dedi.
Diyarbakır'ın değerlerini gün yüzüne çıkarmak görevimiz. Çermik'in saklı bir cennet olduğunu ifade eden Karaloğlu, bölgenin 40 senedir her türlü değerlerinin üzerinin örtüldüğü bir dönemin yaşandığını aktardı. Çermik'te bulunan şelalelerin Diyarbakır dahil hiçbir yerde tanınmadığını belirten Karaloğlu, Diyarbakır'ın değerlerini tekrar gün yüzüne çıkarmayı ve vatandaşların istifadesine sunmayı kendilerinin görevi olduğunu dile getirdi. Çermik'in tarihi, kültürel, inanç ve doğa turizmi açısından oldukça önemli olduğunu vurgulayan Karaloğlu, ilçeye yapılan yatırımlar sayesinde turizmden daha çok kazanç sağlayacağını ifade etti.
30 metreden dökülüyor Sayın Valim.
Karaloğlu, Şeyhandede Türbesi'nde bulunan sahabe kabrinin de ayrıca türbeye dönüştürüleceğini belirtti. Şeyhandede Şelalesi Milli Park oluyor. Yabanardı ve Şeyhandede Şelalesi arasındaki vadinin tamamında Milli Park için çalışmaların tamamlandığını aktaran Karaloğlu, Milli Parklar Bölge Müdürlüğü, teknik çalışmaları tamamlandı. Şu anda Tarım ve Orman Bakanımızın imzasına sunuldu. İnşallah önümüzdeki bir hafta 10 gün içerisinde Şeyhandede Tabiat Parkı ilan edilmiş olacak, diye konuştu. Alınan kararla bölgeyi koruma altına aldıklarını belirten Karaloğlu, Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı çalışmalar sayesinde bölgeyi günübirlik ziyarete giden vatandaşların ihtiyaçlarının karşılanacağını, tesisler yapılacağını kaydetti. İlçenin turizmi açısından önemli olan Gelincik Dağı ve Sinek Çayı yolundaki köprünün maliyetinin hayırsever bir vatandaş tarafından karşılandığını aktaran Karaloğlu, bağlantı yollarının ise Büyükşehir Belediyesi tarafından yapılacağını ifade etti. Kaplıcalara Millet Bahçesi müjdesi. Çermik Kaplıcalar bölgesinde bulunan iki otelin harabe olması nedeniyle yıkıldığını belirten Karaloğlu, Çermik Belediyesi ile kardeş belediye olan Samsun Büyükşehir Belediyesi'nin 40 dekar arazi üzerine Millet Bahçesi yapacağının müjdesini verdi. Sokak sağlıklaştırma ve belediye hizmet binasında çalışmaların devam ettiğini belirten Karaloğlu, Çermik Hastanesi'nin de yenileceğini dile getirdi. Kırsal Kalkınma Daire Başkanlığı'nca çiftçilere makine desteklerinde bulunduklarını hatırlatan Karaloğlu, vatandaşın gelirinin arttırması için çaba sarf ettiklerini kaydetti. Çermik'e bilgi evi yapılacak. Sosyal belediyeciliğe önem verdiklerini belirten Karaloğlu, Uyanış Gençlik Faaliyetleri altında yürütülen çalışmalar kapsamında ilçede kullanılmayan yurdu onarıp gençlerin faydalanacağı bilgi evine dönüştüreceklerini kaydetti. Karaloğlu, Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından ilçeye spor tesisleri yapmak için çalışmaların sürdüğünü söyledi. Tüm hizmetlerin Diyarbakır'ın daha iyi bir noktaya gelmesi için yapıldığını aktaran Karaloğlu, 24 saat Diyarbakır'ın emrindeyiz. 24 saat Çermik'in emrindeyiz. Hizmetlerimize durmadan devam edeceğiz. Bütün hedefimiz Diyarbakır'ın tamamını daha yaşanılabilir, yaşam kalitesi daha yukarı çıkmış kente dönüştürmek için gece gündüz demeden çalışıyoruz, çalışmaya da devam edeceğiz, şeklinde konuştu.
Açılış töreninde AK Parti Diyarbakır Milletvekili Mehmet Mehdi Eker, Çermik Kaymakamı Ramazan Polat, Çermik Belediye Başkanı Şehmus Karamehmetoğlu da birer konuşma yaptı. Vali Karaloğlu'na, AK Parti Diyarbakır Milletvekilleri Mehmet Mehdi Eker, Ebubekir Bal, AK Parti MKYK üyesi Suna Kepolu Ataman ve Alaattin Parlak, AK Parti İl Başkanı Mehmet Şerif Aydın, Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Ayhan Kardan ve Büyükşehir Belediyesi Daire Başkanları eşlik etti.
Çermik'i tercihinden dolayı cezalandıranlar vardı. Ama biz birikmiş sorunları da çözme adına bu sene en çok asfalt yaptığımız ilçelerin başında Çermik geliyor. Çermik bunu hak etti. Ama sadece Çermik'te yol yapmıyoruz Sayın Bakanım. Çermik'in var olan Çermikli hemşehrilerimiz tarafından, değerli belediye başkanımız tarafından, kaymakam arkadaşımız tarafından, muhtarlarımız tarafından bize aktarılan her sorunuyla, Çermik'in her sorunuyla yakından ilgileniyoruz. Milli Parklar Genel Müdürlüğü, Bölge Müdürlüğü çalışmalarını, harita çalışmalarını, teknik çalışmalar kaymakam arkadaşımızın liderliğinde tamamlandı. Şu anda Sayın Bakanımızın, Tarım ve Orman Bakanımızın imzasına sunuldu. İnşallah önümüzdeki bir hafta 10 gün içerisinde Şeyhan Dede Tabiat Parkı ilan edilmiş olacak. 24 saat Diyarbakır'ın emrindeyiz. 24 saat Çermik'in emrindeyiz. Hizmetlerimize durmadan devam edeceğiz inşallah. Bütün hedefimiz Diyarbakır'ın tamamını daha yaşanılabilir, yaşam kalitesi daha yukarıya çıkılmış bir kente dönüştürmek için gece gündüz demeden çalışıyoruz. İnşallah çalışmaya da devam edeceğiz.
Hayırlı uğurlu olsun. Kazasız belasız günlerde kullanılsın. Allah tamamına erdirsin inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olsun.
Kayapınar'da 4595 öğrenci yüzme öğrendi. Diyarbakır'ın Kayapınar Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili Ünal Koç'un talimatları ile yaz ayında başlatılan Yüzme Bilmeyen Kalmasın projesi kapsamında ilçedeki ikisi kapalı 4 yüzme havuzunda 4595 çocuğa yüzme öğretildi. Diyarbakır'ın Kayapınar Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili Ünal Koç'un talimatları ile yaz ayında başlatılan Yüzme Bilmeyen Kalmasın projesi devam ediyor.
İlçe merkezi ve kırsal mahallelerde bulunan tüm çocukların havlu, terlik, yüzme gözlüğü, bone, mayo, şort ve çanta ihtiyaçlarını karşılayan Kayapınar Belediyesi, tüm çocukların yüzme kursundan faydalanması için kış ayında da kapalı yüzme havuzlarında kurslara devam ediyor. 7-15 yaş arası tüm çocukların yüzme kurslarından faydalandığı proje kapsamında şimdiye kadar Küpeli Havuzu'nda 1280, Anzele Havuzu'nda 1780, Dicle Havuzu'nda 750 ve Fırat Havuzu'nda ise 785 olmak üzere 4595 öğrenci yüzme eğitimi verildi. Kayapınar İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne bağlı Halk Eğitim Merkezi'nde görevli, 8 bayan ve 8 erkek olmak üzere 16 yüzme hocası tarafından verilen yüzme eğitimleri kapalı yüzme havuzlarında devam ediyor. Lösemili çocuklar için seminer düzenlendi. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi, Lösemili Çocuklar Haftası nedeniyle bilgi evleri ve akademi liselerde eğitim gören öğrenciler için seminer düzenledi. Gençlik ve Spor Hizmetleri Daire Başkanlığı, bilgi evleri ve akademi liselerde bulunan öğrencilere yönelik düzenlediği seminerlerle öğrencileri bilgilendirdi. Lösemi çocuklarla ilgili çalışmalar yürüten uzmanların online olarak katıldığı eğitimde, lösemi ve lösemili çocuklar hakkında öğrencilere sunum yaptı. Uzmanlar, lösemi nedir, lösemiden nasıl korunur, lösemi olan çocuklara nasıl davranmamız gerektiği ve lösemi olan çocuklar ne yapmalı gibi konular hakkında bilgi verdi. Öğrenciler, lösemi ile ilgili merak ettikleri soruları uzmanlara sorma fırsatı yakaladı. Öğrenciler tarafından lösemi çocuklara destek olmak ve farkındalık oluşturmak amacıyla Yaşama El Ver etkinliği yapıldı. Etkinlikte ellerini boya tabaklarına koyan öğrenciler, Yaşama El Ver temalı çalışmaya dokunarak boyalı elleriyle figürler yaptı. Öğrenciler program kapsamında şiirler yazıp okudu, resimler çizdi, duygu ve düşüncelerini dile getirdikleri kompozisyonlar hazırladı.